Selam. Bugün Netflix'in en çok beklenen yerli dizisi Şahmaran'ı inceliyoruz. Çok bekledik ve sonunda geldi. Şimdi hızlıca videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi konudan önce kadrosuna bakalım. Gerçekten çok sağlam isimler var. Başrollerde Burak Deniz ve Serenay Sarıkaya var. Mert Ramazan Demir, Ebru Özkan, Mustafa Uğurlu, Mahir Günşiray gibi ünlü isimler de onlara eşlik ediyor. Yönetmen koltuğunda ise Umur Turagay oturuyor. Yönetmen daha önce yine Serenay Sarıkaya'nın yer aldığı İkimizin Yerine filmine de imza atmıştı. Konuya geldiğimizde Adana'nın Kozan ilçesinde geçen hikaye Şahmaran efsanesine dayanıyor. Kendi aile sıkıntılarının hesabını sormak için Adana'ya giden Şahsu'nun orada Maran ile tanışmasının ardından birbiri sıra gerçekleşen tuhaf olayları ve kehanetleri anlamaya çalışmasını anlatıyor. Biz de tüm bu sürece eşlik ediyoruz. İnanan ve inanmayan iki kişinin ortak hikayesini izliyoruz.
Memnun oldum Şahsu. Hoşça kal Şahsu.
Hoş bulduk Maran. Ve hoşça kal Maran.
Dizi sürünen yılan görüntüleri ve bir anlatıcının monologlarıyla başladı. Şahmaran'ın hikayesini dinledik. Mitolojide yer alan ile aynı şekilde. Ardından ise Şahsu'yu Adana'ya giden kaotik bir trende gördük. Kendinden çok emin bir karakter izlenimi veriyor. Ancak ilerleyen bölümlerde yaşadığı kafa karışıklıkları bu havayı bir nebze azaltmış. Araştırma görevlisi olarak üniversitede sevdiği bir hocasına yardım ederken ilk kez konuyu slayttan direkt olarak okumayan bir hoca gördük. Galiba bu sadece dizi ve filmlerde olabilecek bir şey. Maran ile ilk temasları ortalamaydı. Dizinin ilk birkaç bölümü Maran'ın ailesinin Şahsu'ya olan takıntısına anlam veremiyorsunuz. Bu duruma alışana kadar aile üyeleri çok itici gelebilir. Ancak ilerleyen süreçte hepsi birbirinden sempatik karakterlere dönüşüyor. Özellikle de kızlar çok karakteristik.
Teach me, my darling, be mine today.
Siyahlar içerisinde sürekli gördüğümüz Arun'un kameralara bile yakalandığını gördüğümüz için daha sonralarda fark edilmemesi biraz can sıkıcıydı. İnsanların sürekli Şahsu'ya bakması, hem karakter hem de durumlar arasında sürekli bir gerilimin hakim olması güzeldi. Şahsu'nun ilk kriz sahnesi de çok güzeldi. Turistlerin intiharı da yerindeydi. Dizinin ses efektleri sağlam kullanılmış ama görsel efektleri bir miktar yetersizdi. Özellikle bazı sahnelerde çok göze batan efektler vardı.
Tomorrow will bring today.
Cihan?
Derste izletilen Rebecca'nın konusuna gelince, esrarengiz bir şekilde hayata veda eden Rebecca'nın ölümünün altındaki giz de kendisiyle birlikte toprağa gömülmüştür. Kocası Maxim de Winter birkaç ay sonra yeniden evlendiğinde yeni eşi Rebecca'dan bir haberdir. Genç kadın Maxim'e deliler gibi aşıktır ve kocasından da aynı şekilde karşılık bulduğuna inanmaktadır. Ta ki Rebecca'yı ve başına gelenleri öğrenene kadar. Rebecca'nın varlığının evden ve kocasının zihninden silinmediğini gören kadın evin hizmetçisi tarafından bile kabul edilmeyecek yabancı muamelesine maruz kalacaktır. Bu iki hikayede benzer nokta geçmiş ölümlerin unutulmaması ve sonradan gelenin kabul edilmeyip yabancı muamelesi görüyor olması. Şahsu'nun psikoloji üzerine eğitim vermesine rağmen kendi psikolojik durumu oldukça ironikti. Ancak karakterin donanımı çok sağlamdı.
Cihan.
This love forever. My love one way.
Cihan.
Hocam?
Maran'ın türüne mar deniyor. Farsça'da yılan demek. Kendi türlerini Adana'nın izbe yerlerinde yaşayan halk olarak göstermeleri de iyi düşünülmüştü. En güzel detay ise süte olan düşkünlükleri. Kız kardeşleri sürekli süt içiyordu. Aynı şekilde bu kızların arasında bir tanesi duygu durumları ve hafızayı okuyabilirken diğerlerinin neler yapabildiğini göremedik. Öte yandan Ebru Özkan'ın karakteri ona çok yakışmıştı. Fare kısmında çok güldük. Ayrıca sarhoş Şahsu'nun dansına Maran'ın attığı bakış da çok iyiydi. Dizide deri değişim süreci çok uzun tutulmuş. Hikaye etkisi vardı ama yine de çok uzundu. Aralardaki toplumsal mesajlara ve mitolojik olaylardaki, efsanelerdeki kadın figürü üzerindeki baskıya çok iyi değinmişler. Cihan çok ısındığımız biri olmadı. Klasik kıskanç bir karakter oluşturmuşlar.
Konser için ödeme alıyorum genelde. Sen beleşe dinlemiş oldun. Olsun.
Maran'la beraber Şahsu'yu korumak için çalışmaları Edward ve Jacob'ın Bella'yı korumak için çalışmasına çok fazla benziyordu. Bu iki karakterin birbiriyle dövüştüğü sahneleri görememek büyük eksiklikti. Bir başka şey de bu dizide Serenay'dan çok ciddi bir sinir krizi bekledik ama ne yazık ki o da olmadı.
Sağ ol.
Alametler çok güzeldi ama etkileri çok konuşulmadı. Davut'un hikayesi de en başından tahmin edilebilen bir şeydi. Dizinin genel atmosferi çok başarılıydı ama gerekli aksiyonu veremediler. Tam bir dönüşüm, bir kavga, büyük bir kaos bekledik. Bunun sonucunda tek bir masum karakterin ölmüş olması bize geçmedi. Final kaotikti. Kargaşa yaratmayı başardılar ama kimse hak ettiğini bulamadı. Yani tüm süreci bir diğer sezona bıraktılar. Cesur sahneler yerindeydi. Herkesi tüm çıplaklığıyla gördük. Dizi kendi havasıyla başarılıydı. Karakterler, oyunculuklar gayet yerindeydi. Sadece ciddi anlamda aksiyon eksikliği vardı. Tek bir hikaye tüm duyguları verememiş. Şahsu Anavarza Kalesi'ne götürülse ne olacaktı? Lilith'in yüzünü neden hiç göstermediler? Şahsu'nun finaldeki kendinden eminliği neden bu kadar aniydi? Bunların hepsi havada kaldı. Ayrıca hocasının normale dönüp dönmediğini bile bilmiyoruz. Bir de Davut meselesi var tabi. Eğer ikinci sezon gelecekse tüm bunları açıklamak zorundalar. Siz ne düşünüyorsunuz? Şahmaran'ı beğendiniz mi? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.